Osmanlı öyle cani, yok edici, öldürücü, bilmem ne, isyan edeni hemen öldürelim, ortadan kaldıralım. Bak demiyor. Ne yapıyor? En güzel beldelere yerleştiriyor. Sen bunları görüyorsun, sürgün. Ama adamın cezası ölümdü.
Tabii yani devletine baş kaldıran.
Bak değil mi ya? Devlete baş kaldıran, şunu yapan, isterse onu öldürürdü. Bunları Cumhuriyet'te de gördük işte, Dersim bombalanma bilmem ne neler yaptılar.
Tabii. Tabii.
Hadi şuradan şuraya götürelim bunları dediler mi? Yok. Yani hadi bakalım karşılaştır şimdi işte Osmanlı. Bazen mukayese yapıyorsunuz, şu şöyle bu böyle. Buyur.
Evet.
Mesela bak Alevi unsurlar diyorum. İtikaden Osmanlı gibi düşünmüyor. Farklı itikat bakımından. Vergi vermiyor, isyan ediyor. Devlet ne yapıyor? Alıyor, başka bir noktaya getiriyor. Bir şey daha veriyor ona. Orada ne oluyor? Azlık oluyor. Etrafını etkileyemiyor. Yalnız devlete bağlı bir şekilde hayatını idame ettiriyor, sürdürüyor. Osmanlı'nın istediği de bu. Uyum sağlasın, isyan etmesin, sana böyle düşün demiyor. Kalbine silah dayamıyor, kılıç dayamıyor. Şöyle düşünmezsen öldüreceğim demiyor. Bak. Şimdi bunları değerlendirmek lazım. Bunları düşünmek lazım. Okumuyor, bilmiyor tarihi ya da ideolojik olarak düşmanca ifade ediyor.
Hatta vergisini ödese asla öyle bir şey de yaşamayacak yani.
Yapmayacak zaten, o mümkün değil.
Tabii. Değil mi?
Elini sürmeyecek yani Osmanlı için huzursuzluk çıkartma, kamu düzenini bozma, vergini ver.
Tabii.
Askere de almıyor ki abi köylüyü yani öyle timarlı sipahi değilse. Ona bir timar vermemişse, ona başka işte Yeniçeri şu bu değil, askere de almıyor yani. Onun tek iki şeyi var. Bir vergisini vermek, ikincisi de huzuru bozmamak.
Evet.
Devletin vatandaşlık şeyi her vatandaştan ister yani. Bugün de biri huzurunu bozduğunda, vergisini vermediğinde başka bir şey. Askerlik de istemiyor. Bak böyle bir durum da söz konusu değil.
Yani zaten Osmanlı öyle aslı astık kestiği kestik bir devlet olmuş olsa şu an şu gün bile günümüzde Anadolu'da bu kadar farklı etnik yapı, unsur vesaire bir şey olabilir miydi?
Olur mu?
Mümkün değil.
Balkanlarda Hristiyan olur muydu ya? 500 sene Mustafa Bey, 550 sene Hristiyan bulunur muydu Balkanlarda?
Yani mümkün değil yani.
Tabii. Müslüman olun deyince zaten bak Boşnaklar olmuş, Arnavutlar olmuş. Ne olurdu? Sırplar da, Bulgarlar da boynuna kılıncı dayayınca Müslüman olur. 100 sene sonra da Bulgarlığını unuturdu. Sırplığını unuturdu.
Yani ama 500 sene orada kalır mıydın? O zaman soru işareti. Şimdi insanlar bazen öldürseydi diyor, yok etseydi diyor, şunu yapsaydı diyor.
Ha, onu diyenler çok hocam ya. Osmanlı niye?
Öldürmedi, niye dillerini oynamadı, şunu yapmadı?
He.
Yani işte kalamazsın o zaman.
E tabii.
Kalamazsın. İngiliz işte bugün Hindistan'da kalamadı. Başka şekilde hükmediyor, o ayrı.
Yani zulümle abad olunmaz.
Zulümle abad olunmaz. Zulümle orada devamlı kalamazsın.
Evet.
Hep çıktı. Ama bunlar ne yaptılar? Başka türlü siyaset yaptılar, idarecileri ele aldılar, köleleştirdiler, birilerini de. Bu başka, o ayrı bir konu. Ama 100 sene duramadı. 100 sene.
Evet.
Geri çıkmak zorunda kaldı. Bugün Amerika şeye girdi, en fazla kaldığı yer Afganistan 20 sene. Bak nasıl kaçtı orada? Nasıl kaçtı? Ama geride de 150 bin ölü bıraktı o çatışmalarda. Şimdi kan göz Irak'a girdi. Ne kadar kaldı? 4 sene. Ha, idare ayrı. Dağıttı zaten, bölüyor, parçalıyor. Onlar birbirini yiyor, huzur gelmiyor. Çıktığı yerde de huzur yok.
Evet.
Mutluluk yok. Çıktığı yeri de mahvediyor. Ama kendisi de duramıyor. Hadi dur, göreyim ben seni. Osmanlı'nın en az kaldığı yer 20 sene. O da ta en uzak bir eyalet. Senin de en uzun kaldığın yer, bugüne kadar onlarca ülkeye yerine göre belki sahip oldun. En uzun Rusya, koskoca işte komünist büyük Rusya 100 sene sonra paramparça oldu. 100 sene de sürmedi. 80 sene paramparça oldu. Üzerine 3 devlet çullansa Rusya diye bir şey kalmazdı.
Evet.
Şimdi bu Osmanlı'nın adaleti işte bu. Çok gerçekten hani yok etmek eder, yapar bir takım şeyler. Ama zalimin hasmı Cenab-ı Hak'tır.